Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar. Ben Kaan Yaman. Arkadaşlar bugün Nitro ve Boost olaylarını inceleyeceğiz. Ondan öncesinde 500 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Onun dışında arkadaşlar Boost veya Nitro demiştik. Nitro olayını biliyorsunuz ücretsiz yaptık. Yani orada burada şurada 3 lira 5 lira almaya gerek yok. Artık biliyorsunuz dağıldı bayağı bir piyasada. Artık Kaan Yaman metot, Kaan Yaman metot diye. Ya bunu ücretsiz verme kararı aldık. Bir de zaten çoğu şeyi fix yedi. O yüzden artık fix yediği için nitro metodumuz yok. Ya da nitro olaylarımız yok. O yüzden boost dışından devam ediyoruz. Yani bir boost sunucusu açmayı düşünürseniz arkadaşlar, ürün tanıtımı da yapacağız bu videoda. Yani bizim gibi, benim gibi daha doğrusu, burada baktığımızda mesela 1500 boost, 900 boost, 600 boost. Burada 1000 boost basmıştık arkadaşlar. İzleyebilirsiniz videoları. Sınırsız stok olayları falan var, ayrıntılı. Ve arkadaşlar bu son gün olayının, yani son gün olayını bilirsiniz. Düşüşler oluyor vesaire. O şekilde boost alıyorsunuz. Onun gelişmiş hali, programlanmış hali arkadaşlar. Programıyla birlikte sağlıyoruz. İşinizi daha kolaylaştırıyor. Program zaten SS'leri falan ekranda şu an görürsünüz. Ekranı koymuşumdur. O şekilde. Yani bunun belirli bir fiyatı olacak arkadaşlar ve zaten videoların üstünde de artık telifli bir şekilde iş yapacağız. Yani videoların içeriğinde YouTube kanalı vesaire olacak. Yani bir yere atıldım mı telifi basabileceğim direktman. Kendi sesim olunca da adam artık <laughs> benim sesimi değiştirip de satışlara falan çıkarmaya çalışmıştı. Onlara engel olacağız arkadaşlar bundan sonrasında. Onun dışında geldiğimizde arkadaşlar şu nitro metodunu bir arkadaşlar hemen nitro metodu olayına geçmek istiyorum. Öncelikle Discord'u açıyoruz. Katıla Kaan yazıyoruz. Yazdıktan sonra zaten sunucumuz bu şekilde. Boost fiyatlarıdır, çekiliştir, çekiliş yaptığımız kanaldır, davet, arada bir davetle bir şeyler falan verdiğimiz oluyor arkadaşlar. Onunla alakalı. Burada bilet kısmına geliyoruz. Çok kolay bir şekilde bilete tıklıyoruz. Ticket 0240, yani 240. Ticket'ı açmış bulunmaktayız şu anda. Buraya geldiğimizde Nitro metot yazıyoruz arkadaşlar. Ya da yazmaya da gerek yok. Metot videosuna abone olup beğenip bildirimleri açtığına dair SS atarsan yardımcı olacağız. Çok kolay bir şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Metot videosu bu. Abone olup bildirimleri açtığınıza dair bunun geliyorsunuz ve sizin SS'ini alıyorsunuz. Gelip abi bak light shot'tan aldım direkt şak şak diye. Geldik abi attık. Hop.
Arkadaşlar yetkili ekibimiz ilgilenecektir. Ya da ben atarım videoyu. Videoyu izlersiniz. Uygulamak istediğiniz noktalara uygularsınız arkadaşlar. Bu şekildedir. Bilginiz olsun. Nitro metodu böyle. Boost dediğimiz olaya gelirsek de arkadaşlar sınırsız stok yapabiliyorsunuz. Yani mesela benim şu videomdaki gibi geliyorsunuz abi 900, mesela şurada bir yerde 900 tane gösteriyordum ben size. Bundan sonraki gelecek videolarda da aynı şekilde devam edeceğim.
Destekten vesaire.
Toplayacağım abi stokları. Ve aynı şekilde basacağım. Bak toplam 900 tane. Bunu nasıl yaptığımı ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Son gün metodunun gelişmiş hali diyoruz biz buna. Ayrıyeten dediğim gibi programı var. Tekrardan bir ekrana sağa sola bir yere koyarım arkadaşlar. O programla da işinizi daha kolaylaştırıyorsunuz. Fiyatı 70 lirayla 100 lira arasında değişecek. Yani o şekilde bir fiyatlandırma sunacağız. Onu da almak isterseniz aynı şekilde arkadaşlar Ticket'a geliyorsunuz. Boost metodu almak istiyorum şeklinde 70 lira fiyatına yardımcı olacağızdır. Bilet kısmından geliyorsunuz tekrardan. Boost taktiğini almak istiyorum ya da metodunu almak istiyorum. Gene siz de yani bu boost işlerine girmek istiyorsanız en azından bir şeyler katmış oluyoruz. Aylık özelliğidir, yok şudur budur falan. Bu şekilde onu da satıyoruz o bilgiyi. Onun gelişmiş halini dediğim gibi. Bunu satıyoruz arkadaşlar. Onun dışında ekstra bir sıkıntımız yok. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz bir sıkıntınız vesaire varsa. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Saygılar, sevgiler.